Sayın Vali Yardımcım, Sayın Bursa Büyükşehir Belediye Başkanım, Sayın TÜBİTAK Başkanım, değerli akademisyenler, sevgili basın mensupları, sevgili öğrenciler, öncelikle ikincisini gerçekleştirdiğimiz Uludağ Üniversitesi Bilgilendirme ve Ar-Ge Günlerine katıldığınız için hepinize çok teşekkür ediyor, sevgilerimi, saygılarımı sunuyorum. Konuşmama bu etkinliğin ikincisini düzenlemeye üniversite olarak neden ihtiyaç duyduğumuzu açıklayarak başlamak istiyorum. İlki geçen yıl bugünlerde düzenlenen etkinliğimize kurum içinden ve dışından bizim beklentimizden daha yüksek bir katılım olmuştu. Kurumumuzda görev yapan fen, sağlık ve sosyal bilimler alanlarında çalışan 1000'e yakın akademisyen hazırladıkları 405 poster ile bilimsel çalışmalarını paydaşlarımıza tanıtmışlardı. Posterlerin ana konusunu sanayi ve kamunun ilgisini çekebilecek yeni fikirler, projeler, bilimsel çalışmalar ve patentler oluşturmuştu. Ayrıca üniversite bünyesinde bulunan ve hizmet üreten laboratuvarlar da bu etkinliklerde tanıtılmışlardı. Etkinliğimize ilk yıl 300'e yakın sanayici ve firma temsilcisi katılmıştı. Bu katılımcıların sektörlere dağılımları incelendiğinde öncelikle makina, otomotiv, imalat, tekstil ve tarım sektörünün etkinliğimize yoğun ilgi gösterdiği anlaşılmıştır. Katılımcı dağılımının Bursa ekonomisinin temelini oluşturan önemli sektörlerin büyük çoğunluğunu içermesi etkinliğin hedef kitlesinin doğru seçildiğini bize göstermiştir. Etkinliğimizin Türk ekonomisinin lokomotif kentlerinden biri olan Bursa'da üniversite, sanayi ve kamu üçgeninde oluşması gereken işbirliği konusundaki önemli bir boşluğu doldurması nedeniyle kentimizin tüm dinamikleri tarafından dikkat çektiğine, benimsendiğine inanıyorum. Yine bizim için önemli verilerden bir tanesi de ilk etkinlikten sonra otomotiv ve tarım sektöründeki firmalarla işbirliği olanakları ortaya çıkmıştır. Geçen yıl etkinliğimize katılan Bursa'nın sanayi ve tarım sektöründeki önemli kuruluşlarından bazıları ile sürdürülen görüşmeler ile Ar-Ge faaliyetleri konusunda Mühendislik Fakültemiz ve Ziraat Fakültemiz arasında yoğun işbirlikleri başlamıştır. Somut işbirliklerinin başlamış olması bizi son derece memnun etmiştir. Bundan sonraki çabalarımız bu başarı örneklerini tüm birimlerimize yaymak için artarak devam edecektir. Geçen yıldan farklı olarak bu yılki etkinliğimizin kapsamını daha da genişleterek önemli yeniliklere yer verilmiştir. Etkinlik sürecince ülkemizin gündeminde yer alan önemli konularda çalıştay ve paneller düzenlenecektir. Düzenlediğimiz bu çalıştay ve paneller ile üniversitemizin ülkemizin geleceğini ilgilendiren her konuyu dikkatli bir şekilde izlediğini, zengin akademisyen kadrosunun bu güncel konularda söyleyecek önemli sözleri olduğunu ülke ve kent kamuoyuna hissettirmek istiyoruz.
Birçok platformda söylediğim gibi Uludağ Üniversitesi artık içine kapanık bir üniversite değildir. İçinde yaşadığı toplumun gündemine ve sorunlarına duyarlıdır. Bu sorunların tartışılacağı ve çözümlerin üretileceği ana adreslerden biri olma hedefine sahiptir. Sloganlarımızdan birinde belirttiğimiz gibi üniversitemiz yaşam için bilim ve değer üretir ve bu konuda son derece iddialıdır. Konuşmamın bu bölümünde düzenlediğimiz çalıştay ve panelleri sizlere kısaca tanıtmak isterim. Bursa ilinin sanayi envanterinin çıkarılması isimli çalıştayımız ile Bilim Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı'nın son yıllarda önemli üzerinde durduğu bir konuda kentimizde bilimsel bir projeyi başlatıyoruz. İktisadi ve İdari Bilimler Fakültemizde görev alan akademisyenlerimiz, Bursa Ticaret ve Sanayi Odası, Bursa Sanayici ve İş Adamları Derneği ile beraber farklı sektörleri temsilen 30'a yakın iş adamının bu çalıştayda bir araya geldiğini göreceğiz. Bu çalıştaydan elde edilecek veriler ve sonuç raporu doğrultusunda üniversitemiz Bilimsel Araştırma Birimi tarafından desteklenecek bir proje ile kısa zamanda Bursa ilinin sanayi envanteri çıkarılacaktır. Bu çalışma yönteminin birçok ilimize örnek olacağını da düşünmekteyim. Ülkemizin gündemindeki önemli konulardan biri de tablet bilgisayarların eğitimde kullanımıdır. Bu konu hükümetimiz gündeminde de olup bu alana önemli miktarda yatırımlar yapılması planlanmaktadır. Eğitimde Yeni Teknolojiler ve Fatih Projesi isimli panelimizde konu tüm yönleriyle tartışılacaktır. Bu panelde İskoçya ve Amerika Birleşik Devletleri'nde eğitim teknolojileri konusunda çalışmalar yürüten akademisyenler, Türk bilim insanlarıyla karşılıklı bilgi ve tecrübelerini paylaşacaklardır. Etkinlik kapsamında düzenlenen panellerden biri de yalın düşünce ve uygulamalarıdır. Bu panelde genellikle sanayi kuruluşlarının kullandığı bir üretim felsefesinin onların elde ettikleri tecrübelerin ışığında ve yol göstericiliğinde sağlık sektöründe kullanılma olanağı tartışılacaktır. Bu yönüyle oldukça ilgi çekici bir panel olup üniversitemizin iddialı olduğu araştırma projelerinden birinde konusunu içermektedir. Şu anda Tıp Fakültesi, Mühendislik Fakültesinden öğretim üyeleri bu konuda yürüttükleri bir proje ile Türkiye'de sağlık sektöründe yalın uygulamanın kullanımına yönelik ilk uygulama ve bilimsel araştırmayı yürütmektedirler. Yerli otomobil üretimi yine son birkaç yıldır ülkemiz gündeminde önemli bir yer tutmaktadır. Sanırım Türkiye'de yaşayan herkesi heyecanlandıran bir konudur.
Büyük salon burası. Yan salon yan salon. Yarın
Bakalım bu güncel konuda otomotiv sektörünü temsil eden, yıllarını bu konuya vermiş iş adamları, sanayiciler, sektör yöneticileri ve akademisyenler neler söyleyecek merakla beklemekteyiz.
salon Patent uzmanları B salonu da şurada da şey B
Türkiye'nin önemli sorunlarından biri de hızlı gelişen sanayisinin ve ekonomisinin ihtiyaç duyduğu enerjinin karşılanması ve bu konudaki dışa bağımlılıktır.
Üç bakan ayrı yerde mi oturuyor?
Düzenlediğimiz Enerjinin Dünü, Bugünü ve Yarını paneliyle enerji konusunda Türkiye'de önemli yatırımlar yapan iş adamları, Türkiye ve Rusya'dan davetli akademisyenlerle konuyu tartışacaklardır. Özellikle gündemde olan nükleer enerji, alternatif enerji kaynakları ve bu konuda özel sektörün yatırımlarının hangi yönde olacağı noktalarında önemli bilgilere ulaşacağımızı tahmin ediyorum. Üretimde Ar-Ge yüzey modelleme panelimizde de İngiltere ve Türkiye'de bu konuda çalışan akademisyenlerimiz, çalışma hayatlarında yüzey modellemeyi bizzat kullanan sanayicilerle bir araya geleceklerdir. Teorisyenlerle pratikteki kullanıcıların ve uygulayıcıların görüşlerini dinlemenin bu konudaki ulaşılan noktayı anlamak adına faydalı olacağını düşünüyorum. Sosyal bilimler kapsamında düzenlediğimiz kültür varlıklarının ortaya çıkarılması ve korunmasında sürdürülebilirlik paneli de özellikle içinde bulunduğumuz kent için son derece anlamlıdır ve düzenlenmesi Türkiye'de en çok bu kente yakışmaktadır. Bursa'da yaşayan sade bir vatandaş olarak dahi bu kenti yöneten Sayın Valimiz, Sayın Büyükşehir Belediye Başkanımız ve tüm ilçe belediye başkanlarımızın kültür varlıklarının ortaya çıkarılması konusu ve korunmasındaki üstün gayretlerine şahidim. Dünya tarihi içinde dönüm noktalarına şahitlik etmiş kentimizde bu konuda önemli hizmetlerde bulunan Sayın Valimiz ve Büyükşehir Belediye Başkanımız ile Sayın Bakanımız Ertuğrul Günay'ın katılacağı bu panelde İtalyan, Alman ve Türk akademisyenler, mimarlar ve gazeteciler bize yeni ufuklar açacaklardır. Ayrıntılarını verdiğim bu panellere ek olarak etkinlik süresince Türk Patent Enstitüsü'nde görev yapan uzmanlar, üniversitemizde görev yapan akademisyenlere ve sanayicilerimize patent konusunda eğitimler vereceklerdir. Benzer şekilde patent alımına destek hizmeti veren özel kuruluşların temsilcileri de bilgilendirici toplantılar düzenleyecek ve başarı hikayelerini sanayici ve akademisyenlere anlatacaklardır. Bilim, Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı yetkilileri de Santez projelerinin hazırlığı konusunda eğitimler vereceklerdir. Etkinlik süresince Uludağ Üniversitesi akademisyenlerince hazırlanmış 300'e yakın poster sunumu ile üniversitemizin bilimsel çalışmaları tüm paydaşlarımıza tanıtılacaktır. Bunun yanı sıra başta Uludağ Üniversitesi Teknoloji Bölgesi'nde yer alan firmalar olmak üzere kentimizde bulunan önemli sanayi kuruluşları Ar-Ge projelerini poster sunumları ile bizlere tanıtacaklardır. Bu tanıtımlardan önemli işbirliklerinin ortaya çıkacağına yürekten inanıyorum. Etkinliğimize öğrencilerimizin de katılımı unutulmamıştır. Bilim topluluklarımızda yer alan öğrencilerimiz de çalışmalarını tüm paydaşlarımıza bu grupta tanıtacaklardır. Etkinlikten bir gün sonra poster sunumları kentimizde bulunan tüm lise öğrencilerinin ziyaretlerine açılacak ve böylece lise öğrencilerinin Ar-Ge kavramıyla ve bilimsel çalışmalarla tanışması sağlanacaktır.
Etkinlik kapsamında bu akşam ve 15 Kasım akşamında olmak üzere ülkemizin değerli devlet sanatçılarından Gülsün Onay ve Profesör Doktor Cihat Aşkın tarafından iki güzel resital verilecektir. Bu resitaller üniversitemizin sanatı ne kadar önemsediğini göstermesi açısından da son derece önemlidir. Bizce sanat hayatın her alanında kendine yer bulmalı, Ar-Ge kavramıyla dahi bütünleşmelidir diye düşünüyorum. Böylesine büyük ve kapsamlı etkinliği sadece kendi kaynaklarımızla düzenlememiz asla mümkün değildi. Etkinliğe sponsor olan özel sektör kuruluşlarına, destek veren belediyelerimize ve kamu kuruluşlarına şahsım ve üniversitem adına teşekkürü borç bilirim. Sizinle aynı kentte bulunmaktan gerçekten gurur duyuyoruz. Destekleriniz daha iyisini yapmak için bizleri teşvik ediyor. Değerli katılımcılar, Uludağ Üniversitesi bugün düzenlediği bu etkinlik ile ülkemizin gündemindeki güncel birçok konuyu içeren çalıştay ve panelleri, fen, sosyal ve sağlık bilimleri alanındaki üniversite ve sanayi tarafından hazırlanan poster sunumlarını, patent ve santez projesi eğitimlerini, sanatçı resitallerini bir potada eriterek Türkiye'de, altını çizerek söylüyorum, bir ilki gerçekleştirmektedir. Kapsamı itibariyle ülkemizde düzenlenen en kapsamlı Ar-Ge günleri olduğuna inandığımız Uludağ Üniversitesi Bilgilendirme ve Ar-Ge Günleri sizlerin katılımıyla bu yılda hedeflerine fazlasıyla ulaşacaktır. Artık bu etkinliğin her yıl kentin tüm dinamikleri tarafından heyecanla ve merakla bekleneceğine inancım tamdır. Sözlerimi bitirirken katılım için hepinize teşekkürlerimi sunuyorum. Sizleri sevgiyle, saygıyla selamlıyorum.